Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere kesinleşmiş bir sonuç olan kümes tabanlarına ne sermeliyiz bunu anlatacağım. Kesinlikle sermememiz gereken malzemeler var ve sermemiz gereken, eğer serecekseniz tek bir malzeme var arkadaşlar. Rakibi yoktur, alternatifi yoktur. Kullanamazsınız. Bu dünya genelinde, bakın ben sadece bir mahallede veya bir kişi iki kişi kullanıyor demiyorum. Dünya genelinde ticari amaçlı olan tüm sistemlerde bu söyleyeceğim tabanlık kullanılmaktadır. Yani altlık kullanılmaktadır. Bunun alternatifi yoktur arkadaşlar. Lütfen itiraz edecek şekilde yorumlar yapmayalım. Öğrenmeye çalışalım. Yani öğrenmemek suç değil, bilmemek suç değil, ayıp değil arkadaşlar. Biz de zamanında yanlışlar yaptık. Biz de yanlış altlıklar kullandık. Yanlış bakımlar yaptık ama daha sonrasında gezerek, okuyarak, araştırarak bunun doğrusunu bulduk. Bakın ben kümeslerde çam talaşı kullanıyorum biliyorsunuz. Yine arkadaşlarımız ısrarla gidip marangozlardan normal Polonya talaşı alıyorlar. Arkadaşlar marangozlarda çam talaşı olmaz. Bunlar sadece kerestecilerde bulunur. Bunu videonun başında söyleyeyim size. Kereste fabrikalarından bunları bulabilirsiniz. Veya internet üzerinden çam talaşı satan yerlerle temasa geçmeniz gerekiyor. Bunları şimdi size önemlerini ve farklılıklarını anlatacağım. Kümeslerde ilk önce yapılan yanlışlardan bahsedelim. Kümesin tabanına bu güvercin olabilir, farklı bir hayvan olabilir, hiç fark etmez. Kümes tabanında yoğunlukla kullanılan kum ve toprak var arkadaşlar. Bunlardan bahsedelim çünkü bunlar çok fazla kullanılıyor. Bunun haricinde de Samsun bölgesinde çeltik kullanılıyor. Bunlar gerçekten yapılmaması gereken büyük hatalardır. Neden? Şimdi sevgili dostlarım topraktan başlayalım. Toprak çünkü kumdan biraz daha fazla kullanılıyor gibi geliyor bana. Çünkü gezmiş olduğum kümeslerde tabii ki amatör kümesler bunlar, profesyonel değiller. Bu kümeslerde toprak kullanımı mevcut. Bu toprağın doğadaki toprakla karıştırılıyor. Yani mesela tarlada aşağıda görüyorsunuz topraklar var arkadaşlar. Bahçe toprağı. Bu toprağa yağmur yağıyor, kar yağıyor, rüzgar görülüyor, çapalanıyor, işte işleniyor, bitki dikiliyor, ilaçlaması yapılıyor. Toprağın bir ekolojik sistemi var ve kendini sürekli ters düz yapıyor. Yani alttaki toprak yukarıya geliyor, kendini çeviriyor. Ama kümes içerisindeki toprağın ekoloji ile bir bağlantısı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde toprağı kümese serdiğinizde toprak ekolojik olarak komple doğadan ayrılmış oluyor. Kümes içerisinde yağmur, çamur, kar, doğa üstü şeyler görmediği için, yani yağmuru falan görmediği için toprak kendini yenileyemiyor. Bundan dolayı da topraktaki mineral kayboluyor. Şimdi ne diyoruz? Kümeste toprak olması lazım. Çünkü toprakta mineral var, kalsiyum var, çeşitli işte potasyum, azot, bu tür şeyler var ve bunlarla magnezyum.
Bunlarla güvercinler yiyerek işte kendilerini sağlıklı tutuyorlar diye düşünüyoruz sevgili dostlarım. Topraktaki magnezyum oranı hiç mi bitmiyor? Yani bunu serdiniz, tamam, ilk serdiğiniz zaman güzel. Her gün bu toprağı değiştiriyorsanız okey. Toprak serin. Bakın her gün kümesi komple toprağını boşaltıp yenisini serecekseniz tabii ki toprak kullanabilirsiniz. Ama bu işlemi yapamıyorsanız toprak bir hafta sonra bütün ömrünü tamamlar. Yani toprak artık kümesinize hastalık yemeye başlar, böcek üretmeye başlar. Kendi ekolojisinden komple kopmuş olur. Diğer yapılan en büyük hata kum sermek. Sevgili dostlarım bakınız. Kum güvercin gübresinin sıvısını kesinlikle yok etmez. Yani güvercin gübresini bu kum üzerine yapar. Kum güvercin gübresini sarar, suyunu çekmez. Kendi içerisine muhafaza eder. Güvercin üzerine bastığı zaman böyle yaş pasta gibi açılır. Güvercin ayağına, gagasına bulaşır. Bu da salmonella sebebi olur. Güvercinler biliyorsunuz kum güneş görmezse soğuyan bir maddedir. Akşamları kum serin olur. Güvercin gene bu kum üzerine basarsa güvercininiz üşütecektir ve ağır hastalıklar geçirecektir. Bundan sonra viral hastalıklardır sevgili dostlarım. Kum güneş gördükçe ısınır. Güneşi görmediği anda, gölgeye geçtiği anda hızlı bir şekilde soğumaya başlar. Kesinlikle gübrenin suyunu çekmez ve kapalı alanda kum kullanımı hayvanların altında kesinlikle yanlıştır. Doğru değildir. Kullananlar olabilir ama doğru değildir sevgili dostlarım. Yanlıştır. Şimdi gezmiş olduğumuz sistemlerde, profesyonel sistemlerde almış olduğumuz notlar yıllar önce. Çam talaşının önemi, biz daha çeltiği anlatmadık. Samsun tarafında çeltik kullanılıyor. Bu pirinçlerin kabukları oluyor arkadaşlar. Pirinç tarladan çıktığı zaman kabukludur. Bu kabuklardan pirinç ayrılır ve pirinç satışa sunulduğunda bu çeltik kabukları boşta kalır. Bunları da maliyeti çok düşük olduğundan dolayı insanlar alıp hayvanların altlarına seriyorlar. Ama çeltik kabukları hayvanlara batar ve hayvanlarınızda büyük strese, çok fazla strese sebep olur. Bu da stresi kümesine yansıtmasına sebep olur. Çeltik kabuğu da gene kum gibi gübrenin suyunu çekmemektedir arkadaşlar. Bu da salmonella sebebini meydana getirmektedir. Geliyoruz çam talaşına. Çam talaşında da bakın, çam talaşı dediğim zaman size meşeden, kavaktan kesilmiş talaşlar verirler arkadaşlar. Bunlar çam talaşı değildir. Kesinlikle çam ağacından kesilmiş olan pulanya talaşını almanız gerekiyor. Bu talaşta toz olmaz. Yani çam talaşında, pulanya talaşında toz olmaz. Kereste fabrikasında zaten tozla alakalı bir çalışma yoktur. Büyük keresteler kesilir. Bunlar kesilirken de düzeltme bıçağı esnasında çam ağacının gövdesine çarptıkça bu pulanya talaşlarını kenara atar ve bunlar böyle iri kıyımdır. Bunları kullanıyoruz. Çam talaşının önemi Güneşle bir ilgisi yoktur. Yani güneş görmesine gerek yoktur. Gübre çam talaşına değdiği anda gübrenin tüm suyunu çeker ve gübre üzerindeki salmonella riskini sıfıra indirir arkadaşlar. Bu çam talaşını kullanan sistemler 1000'lik, 2000'lik, 5000'lik, 10.000'lik, 40.000'lik, 100.000'lik büyük sistemlerde çam talaşı kullanılır ve yetiştirilmiş olan hayvanların altlarının kuru olmasını, hastalanmamalarını ve uzun süre altlarının değiştirilmeyeceği için kullanımını öngörürler. Yani bu ürünü kullanırsanız uzun süreli olarak kümesinizde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Umarım videomuz yararlı ve faydalı olmuştur. Sizi aydınlatmıştır. Gene itiraz edenler olacaktır. Sevgili dostlarım, yapmayın lütfen. Bilmiyorsak öğrenmeye çalışalım. Bakınız ben de çok eskiden bu hataları yaptım ama doğru yolu buldum. Siz de araştırın. Madem yani inanmak istemiyor olabilirsiniz, güvenmek istemiyor olabilirsiniz ama lütfen araştırın. Bakın ben size araştırdığım bilgileri veriyorum. Bedavadan bilgi veriyorum burada size. Siz de zahmet edip araştırırsanız siz de doğruları göreceksiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beğenmediysek de beğenmemeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşırsak sevinirim. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve bildirimleri açarsanız da yeni videolardan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.